Merhaba arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz biz tiyatro konusunu bitirmiştik en son. Ve oradaki zarflar konusu bizim için dil bilgisi konularından önemli bir konu demiştik arkadaşlar. Peki biz zarfı nasıl buluyorduk? Fiile, nasıl, ne zaman, ne kadar, nere, neden, niçin ve niye sorularını sorarak zarfı buluyorduk arkadaşlar. Ben şimdi size onlarla ilgili on tane soru çözeceğim. Siz de sonrasında anlamış olacaksınız zaten konuyu ve soruların yapılış tarzını. Birinci soruda bize demiş ki numaralanmış cümlelerin hangisinde zarf yoktur? Bakalım şimdi. Bir adam her gün bir sopanın uçlarına astığı testlerle dereden, e, testilerle dereden evine su taşımış. E, burada var mı? Evet var. Ne zaman taşırmış? Her gün e, bize zaman zarfını veriyor. E, ancak bu testilerden birinin yan kısmında bir çatlak varmış. Burada yok arkadaşlar. Ee, diğeri ise kusursuzmuş. Burada da yok. Zaten burada fiil yok. O yüzden soru soramıyoruz. Ve her seferinde kusursuz testi adamın doldurduğu suyun tümünü eve ulaştırırmış. Ne zaman ulaştırırmış? Her seferinde dediğimizde yine zarfı buluyoruz. Taşıdığı testilerden çatlak olanı ise eve yarı dolu olarak varırmış. Nasıl varırmış? Yarı dolu olarak varılmış dediğimizde burada da zarfı bulmuş oluyoruz. Yani ikide ve üçte zarf yok. Ee, ikinci soruya baktığımızda arkadaşlar, hangisinde farklı türde zarflar bir arada kullanılmıştır diyor. Rengarenk balıklar okyanusun derinliklerinde gezintiye çıkmış. Burada yok. Papağanların oldukça kuvvetli bir hafızası vardır. Burada oldukça var ama başka yok. Böyle havalarda bizim oğlan evde durur mu? Burada da yok. Kuşlar göç sırasında yollarını yıldızlara bakarak bulurlar. Bulurlar, nasıl bulurlar? Yıldızlara bakarak kısmı bize durum zarfını verir. Ne zaman bulurlar? Göç sırasında dediğimizde bu da bize zaman zarfını veriyor arkadaşlar. Yani cevabımız denizde. Üçüncü soruya baktığımızda yer yön bildiren sözcük zarf görevinde kullanılmıştır. Yer yön bildiren e, zarfı bulmamız için nere sorusunu sormamız gerekiyordu. Eğer nereye sorusunu sorarsak dolaylı tümleci bulmuş oluyorduk ve bu bizim için yanlış bir şeydi. Şimdi Adana'da oraya dediğimizde nereye sorusunu sorarsınız olmaz arkadaşlar. Ee, Ceyhan'da yukarıdan var, nereden sorusunu sorarsınız. Denizli'de ileriye de var, yine nerede sorusunu sorarsınız. Edirne'de kapının önünde yine nerede var. Ama <coughs> Bursa'ya baktığımızda arkadaşlar bu önlem sayesinde mikroplar içeri girmez. Nere sorusunu sorup içeri cevabını aldığımızda yer yön zarfının bulunmuş olduğunu görüyoruz. Yani cevabımız Bursa.
Dörde bakalım, soru anlamı bir zarfla sağlanmıştır diyor. Şimdi soru anlamının bir zarfla sağlanmış olması için nasıl, ne zaman, ne kadar, nere, neden, niçin gibi soru sözcüklerini görmemiz gerekir. Adana'da ne tür görüyoruz? Olmaz. Bursa'da mıdır midir soru edatıyla sağlanmış. Ceyhan'a baktığımızda nedir? Yine aynısı olmaz arkadaşlar. Ee, Denizli'de peki sosyal medya bize hangi imkanları sunuyor? Burada hangi imkanlar bize sıfatı verir? Ama az önce söyledik, Edirne'de sosyal paylaşım imkanı niçin bağımlılığa dönüşüyor dediğimizde niçin bize soru zarfını verir. Beşinci soruya bakalım. Hangisi zarf görevinde kullanılmıştır diyor arkadaşlar. Ee, bir de okuyucularını demiş. Okuyucu zaten isimdir. O yüzden kullanılamaz. İki de yeni roman demiş. Roman isimdir. Nasıl roman? Yeni dediğimizde bu bize sıfatı verir. Dörtte bu eser derken eseri işaret ettiği için işaret sıfatıdır. Yüzleşme romanı derken bu isim tamlaması kurmuştur. O yüzden isimdir. Ama bize yine güzellikleri ve zahmetleriyle doğuyu anlatmış derken yine neyi veriyor? Zarfı veriyor. Ne zaman anlatmış diyebiliyoruz çünkü. O yüzden cevabımız Ceyhan'dır. Ee, altıncı soruya baktığımızda zarf bir sıfatı belirtmiştir diyor gençler. Çok güzel günler bekliyor bizi derken. Şimdi e, bir sıfatı belirtmesi için sıfatın önüne gelmesi gerekir mutlaka. Güzel günler bir sıfat tamlamasıdır arkadaşlar. Nasıl günler? Çok güzel günler dediğimizde burada da zarf sıfatı belirtmiş oluyor. O yüzden cevabımız Adana. yedide zaman bildiren sözcük zarf görevinde değildir. Yani fiile soru sorduğumuzda o cevabı kesinlikle almamamız gerekir burada. Ee, Adana'da ablam ve eniştem az evvel çıktı. Ne zaman? Az evvel dersek bu bize zaman zarfını verir. Bursa'da neredeyse her sabah bir tas çorba içer derken ne zaman içer? Her sabah, yine bize zaman zarfını verdi. Ee, şair bin dokuz yüz elli dörtte Sinop'ta doğmuş. Ne zaman doğmuş? bin dokuz yüz elli dörtte, yine zaman zarfını verdi. Demin bir adam seni sordu. Ne zaman? Demin derken yine zaman zarfını bulduk. Ama sabah zihnin en iyi zinde vaktidir derken burada fiil olmadığı için fiile soru soramadık. Ve ne oldu? Sabah burada bir isim olarak kullanıldı. O yüzden cevabımız Edirne'dir gençler. sekize bakıyoruz şimdi. Hangisi yoktur diyor bize. Zarf türlerinden hangisi yoktur? Ne yapmalıyız, nasıl yapmalıyız derken nasıl orada bize zaten soru zarfını hemen veriyor gençler. Mesela bugünden itibaren elimizi vicdanımıza koymalıyız. Ne zaman koymalıyız? Bugünden itibaren derken zaman zarfını bulduk. Bu fazlaca tüketme çılgınlığından vazgeçmeliyiz. Ne kadar tüketme çılgınlığı? Fazlaca derken miktar zarfını bulduk.
Biz komşusu açken tok yatmayı ayıp sayan bir terbiyeden geliyoruz. Bir, e, bir milyar aç yatanın olduğu bu dünyada tıka basa yiyen, e, tıka basa yiyen içen insanın vicdanının hormonlu olduğuna inanıyoruz derken nasıl yiyen, nasıl içen, tıka basa yiyen içen dediğimiz için durum zarfında bulmuş oluyoruz. Ama burada yer yön zarfı yoktur gençler. Dokuza bakalım. E, altı çizili zarflar yapı bakımından eşleştirildiğinde hangisi dışta kalır? Yani bize sormak istediği basit mi, türemiş mi, birleşik mi? Beraber sözcüğüne baktığımızda gençler basittir. Herhangi bir yapım eki almamıştır. Bitkine baktığımızda bitmekten bitkin, yapım eki almıştır, türemiştir. Gitgide dediğimizde gençler gitmek, iki tane gitmek birleştiği için birleşiktir. Elbette dediğimizde basittir. Bugün dediğimizde yine birleşiktir. Geriye B şıkkı kalıyor sadece türemiş olduğu için. Onuncu sorumuza geldiğimizde söz grubu biçiminde bir zarf kullanılmamıştır. Yani birden fazla sözcükten oluşan bir zarfa denk gelmememiz gerekiyor. Bu şaşkın hallerine bir anlam veremedik. Burada var mı gençler? Burada herhangi bir e, zarf yok. Karlı tepeler yavaş yavaş aydınlanıyordu derken nasıl aydınlanıyordu? Yavaş yavaş söz grubu biçiminde. Tam o sıra otobüs perondan ayrılıyordu. Ne zaman ayrılıyordu? Tam o sıra yine bize zarfı verdi. on dört yaşından beri bu lokantada çalışıyormuş. Ne zaman çalışıyormuş? on dört yaşından beri. Yine bize zarfı verdi. Başı eğik bir biçimde bana doğru yaklaştı. Nasıl yaklaştı? Başı eğik bir biçimde dediğimizde yine zarfı bulmuş oluruz. Ama A şıkkında zaten hiç zarf yoktu. O yüzden söz grubu biçiminde de bir zarf kullanılmamıştır. Yani bizim soru çözüm şeklimiz bu şekilde gençler. Zarfları bulmak için mutlaka fiile soru sormamız lazım. Fiile nasıl, ne zaman, niçin, neden, ne kadar, nereye sorularını sorarak da her zaman zarfı bulabiliyoruz. Bu kadar. Hepinize kolay gelsin şimdiden.